Kardeş olduğumuzu bilmek ve bunu sana söyleyememek çok zor Tuğba. Keşke bütün cesaretimi toplayabilsem de sana gerçeği söylesem. İşte belki o zaman dünyada yalnız kalmazdım.
Efendim?
Alo. Zeynep, Kerim Bey hala dönmedi mi?
Dönmedi Hasan Bey. Yani eve gidip geleceğini söyledi ama.
Tamam Zeynep. Döndüğünde bana mutlaka haber ver, olur mu?
Allah Allah. Evde bir şey mi oldu acaba? Bir Nesrin'i arasam... Ama yok şimdi Kerim Bey yanındadır. Konuşamaz.
Anne, bak Fatma Hanım'dan ben de hoşlanmıyorum. Ama idare etmek zorundayım. Sonuçta karımın hatırı var, öyle değil mi?
Nesrin'in bende hiçbir hatırı yok. O yüzden katlanmak zorunda değilim.
Anne ne olur böyle yapma. Bak biz artık Nesrin'le evliyiz. Üstelik Fatma Hanım senin dünürün.
Oğlum, sen Nesrin'le evlisin. Fatma Hanım'la değil. Tut ona bir ev, çıksın gitsin. Hem o kadının bizim evimizde ne işi var canım? Allah Allah.
Gerçekten böyle iki arada bir derede kalmaktan o kadar çok yoruldum ki. Ne olur sanki her şeyi olduğu gibi kabul etsen. Bak sen böyle yaparak sadece beni üzüyorsun anne.
O kendini bilmez kadın. Nesrin seni bu evden attıracak deme cesaretini nereden buluyor?
Anne ne diyorsun sen?
Ya ben öyle boşu boşuna kimsenin kalbini kırmam oğlum.
Ya vallahi bu evde neler oluyor artık ben anlayamıyorum. Sultan Hanım'la Fatma resmen birbirlerine girmişler.
Ben artık bu evin gürültüsünden sıkıldım Emine abla. Başka bir iş bulup buradan gideceğim.
Ciddi misin sen?
Evet. Şu üniversite durumu bir netleşsin. Ondan sonra okulu etkilemeyecek bir iş bulup artık burada çalışmak istemiyorum.
Ya İpek ben senin hem okuyacak olmana çok seviniyorum. Hem de buradan gidecek olmana üzülüyorum. Ne yapacağım ki ben şimdi burada sensiz?
Ya Emine abla, ya ben de sana çok alıştım ama üzme kendini. Sen benim ablam oldun. Ben de çok üzülüyorum ama hiç seni unutur muyum ben?
<laughs> Yaşlanıyor muyum ne? Her şeye gözüm doluyor artık. İpek rahmetli nineme benzedim vallahi.
Ya Emine abla sen hiç yaşlanıyor olur musun? Biz daha seni gelin yapacağız. Sonra düğününde karşılıklı oynayacağız.
Hadi be sen de deli kız. Çok özleyeceğim seni be.
Ben de seni çok özleyeceğim Emine abla.
Gel bakayım.
Ay vallahi deli ettiniz siz beni. Kız vallahi billahi sizle alakası yok diyorum. Anlamıyor musunuz ya? Başka şeye canı sıkkındı anam onun.
Yok anam yok. Biz ağzımızın payını aldık. Nesrin ne kadar değişmiş öyle. Ay ne havalar öyle ya. Resmen bizi evinden kovdu ya Fatma.
Kız Nesrin eskiden de öyle havalıydı. Mahalleliye böyle tepeden bakardı. Ama hiç bu kadar ileri gideceğini düşünmedim. Hiç.
Ay hani siz o gece gittiniz ya hani o gün. Ay sizden sonra o bir üzüldü, bir üzüldü. Ben bile perişan oldum. <coughs> Nasıl yaptık biz bunu anne dedi. Ay bu da be. Bir dadandın mı bırakamıyorsun ha.
Ye anam ye. Stres attırıyor. Sen iki avuç ye.
Fatma. Al bir çay da için acım, için ısınsın hem. Kuru kuru yeme. Her ne kadar kızsak da biz misafir severiz biliyorsun.
İçeyim değil mi?
İç.
Sağ ol, Allah razı olsun. Komşuluk işte. Allah cezanı versin senin Nesrin'e. Beni şunların diline düşürdün ya. Haramı zıkkım olsun sana.
Bir şey mi dedin kız Fatma?
Yok ayol, ne güzel komşularım var diyorum içimden çok şükür. Allah'ıma şükürler olsun ya.
Ay çok severim kestane.
E yesene.
Yiyeyim değil mi? Ay çok sıcak.
Dur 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 ben sana açayım dur. Aç bakayım ağzını.
Ya. <laughs> Hı. Ama sen de ye.
Koş.